İslamiyet bütün fen kollarında ilim ve ahlak üzerinde her çeşit çalışmayı ehemmiyetle emretmektedir. Bunlara çalışmak farz-ı kifaye olduğu kitaplarda yazılıdır. Hatta bir İslam şehrinde fennin yeni bulduğu bir alet bir vasıta yapılmayıp bu yüzden bir Müslüman zarar görürse o şehrin idarecilerini amirlerini İslamiyet mesul tutmaktadır. Hadisi i şerifte, oğullarınıza yüzmek ve ok atmak öğretiniz. Kadınların evinde iplik eğirmesi ne güzel eğlencedir, buyuruldu. Bu hadisi i şerif, harp için lazım olan her çeşit bilgi ve aleti edinmeyi, hiç boş durmamayı, ve faydalı eğlenceleri emretmektedir. Bunun içindir ki bugün bir İslam milletinin atom bombası, suni pek yaparak Müslümanlığı dünyaya tanıtması farzdır. Yapmaya çalışılmazsa büyük günah olur. Müslümanların bilmesi, öğrenmesi lazım olan bilgilere ulûmi İslamiye Müslümanlık bilgileri denir. Bu bilgilerin kimisini öğrenmek farzdır. Kimisini öğrenmek sünnet, bir kısmını öğrenmek de mübahtır. İslam bilgileri başlıca iki büyük kısma ayrılır. Birincisi ulûmun nakliyedir. Bunlara din bilgileri de denir. Ehli sünnet alimleri bu bilgileri eshab-ı kiramdan, onlar da Resulullah'tan öğrendiler. Din bilgileri de ikiye ayrılır. Zahiri ilimler ve batıni ilimler. Birincilere iman bilgileri ve fıkıh bilgileri veya ahkâm-ı İslamiye, ikincilere tasavvuf bilgileri veya marifet denir. İman bilgileri ve ahkamı İslamiye bilgileri mürşitlerden, akaid ve fıkıh kitaplarından öğrenilir. Marifet kalplere mürşitlerin kalplerinden akar gelir. İslam bilgilerinin ikinci kısmı ulumi akliyedir. Canlıları öğretene ulumi tıbbiye, cansızları öğretene ulumi hikemiye denir. Semaları, yıldızları öğretene ulumi felekiye, ert bilgilerine ulumi tabiiyye demişlerdir ulûm i akliye matematik, mantık ve tecrübi bilgilerdir. Bunlar his organlarıyla duyularak, akıl ile incelenerek, tecrübe ve hesap edilerek elde edilir. Bu bilgiler din bilgilerinin anlaşılmasına ve onların tatbik edilmesine yardımcıdırlar. Bu bakımdan lüzumludurlar. Bunlar zamanla artar, değişir, ilerler. Bunun içindir ki ile sınaat telahuku efkar iledir buyurulmuştur. Bunun manası sanatın, fennin, tekniğin ilerlemesi fikirlerin, deneylerin birbirlerine eklenmesiyle olur demektir. Nakli yoluyla edinilen bilgiler yani din bilgileri çok yüksektir. Aklın insan dima gücünün dışında ve üstündedir. Bunlar hiçbir zamanda kimse tarafından değiştirilemez. Dinde reform olmaz sözünün manası da budur. Akl ile elde edilen bilgileri, İslamiyet yasaklamamış, sınırlamamış ancak bunların nakl bilgileriyle birlikte öğrenilmesini ve sonuçlarının ahkâm-ı İslamiye'ye uygun, insanlara faydalı olarak kullanılmasını, zulm, işkence felaket vasıtası yapılmamasını emretmiştir. Müslümanlar birçok fen vasıtası yapmışlar ve kullanmışlardır. Pusula 687 miladi 1288'de keşfedildi. İğneli tüfek 1282 miladi 1866'da ve top 762 miladi 1361'de keşfedildi ve Fatih tarafından kullanıldı. İslamiyet, İslam'a karşı olanların, İslam ahlakını bilmeyenlerin ilm şekline soktukları, ders, vazife adını verdikleri ahlaksızlıkların, uydurma tarihlerin, İslamiyete yapılan iftiraların okutulmasını, öğrenilmesini yasaklamakta, zararlı kötü propagandalardan kaçınılmasını faydeli, iyi bilgilerin öğrenilmesini istemektedir. İslamiyet faydalı olan her ilmi, her fenni ve her tecrübeyi emreden bir dindir. Müslümanlar fenni sever, fen adamının tecrübelerine inanır. Fakat "fen adamıyım" diyen fen taklitçilerinin iftiralarına, yalanlarına aldanmaz. Kafirler ellerinden gelirse Müslümanları ezer, imha eder. Veyahut Müslümanları kendi uydurdukları yola sokarlar. Nitekim masonların miladi 1900 senesi içtimağına ait zapların 102. sayfasında dindarlara ve mabetlere galebe çalmak kafi değildir. Asıl maksadımız dinleri yok etmektir. Yazılıdır. Bunlar kitaplarında ve konuşmalarında din düşmanlıklarını açıkça ve hayasızca bildiriyorlar. İlimden, fenden haberleri olmadığı için, çocukça şeyler söylüyorlar. Mesela, eski insanlar cahil imiş. Tabiat kuvvetleri karşısında aciz, zavallı kalarak, hayali şeylere inanmışlar. Uydurdukları şeylere tapınarak, yalvararak, küçüklüklerini göstermişler.